Bereket versin ablam. Ayağına sağlık, yine bekleriz. Gel hastaya, derde, tasaya. Gel. Çaya, çorbaya, balığa. Gel. Salataya, yemeğe gel. Şapkalı abim limon vereyim mi? Pahalı diyor bak pezevenge bak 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 bak. Oğlum çok mu koyduk lan? Yo, bu adam alıyor. Bu adama pahalı değil mi? Ekonomik kriz var ablam. O yüzden böyleyiz. Ulan elimin ayarına tam da bir buçuk kilo getirmişim lan. Buyur ablam, bereket versin, ayağına sağlık. Abi limon sırası bitti, gelmek ister misin? Abla nereye gidiyorsun? Oğlum çerez var lan. İki, iki yesek mi lan? Bura nere? Alamıyoruz mu? Etkileşim yok mu? Gel. Güzel abim. Gel sana limon vereyim abim.